Antalya'da iki arkadaş bir parkta alkol alırken bilinmeyen bir nedenle tartıştı. İçlerinden biri bıçağına davrandı, arkadaşını öldürdü. Kaçan saldırgan ertesi gün yakalanırken olayı nasıl gerçekleştirdiğini hatırlamadığını söyledi.
Çocuk parkında birlikte alkol aldı, arkadaşını göğsünden bıçakladı. Sonra da oradan kaçtı. Arkadaşı can verirken o ertesi gün başka parkta otururken yakalandı.
Pişman mısın?
Görüntülerin adresi Antalya'ydı. Süleyman Celebe ile Muaz Çoban arkadaştı. 2 gün önce gece geç saatlerde parkta alkol almaya başladılar. Aradan bir saat geçti, ikili tartışmaya başladı. Sonrasında Çoban bıçağını çıkardı ve arkadaşını yaraladı. Muaz Çoban parktan kaçtı. Birkaç saat sonra da bu kez başka arkadaşıyla kavga edip onu da başından yaraladı. Celebe orada can verdi. Olay yerine gelen ekipler incelemek için parktaki şişeleri topladı. Kameraları inceleyen polis cinayeti işleyen kişinin hurdacılık yapan Muaz Çoban olduğunu tespit etti. Ertesi günde başka bir parkta onu yakaladı. Çoban olayı nasıl gerçekleştirdiğini hatırlamadığını söyledi.
Pişman mısın? Pişmanım.
Tutuklama talebiyle adliyeye sevk edildi.